Selam arkadaşlar, bugün yepyeni video karşınızdayım. Bugün videomuzda baştan da gördüğünüz gibi yepyeni bir içerikle karşınızdayım. Bugünkü içeriğimizde gördüğünüz gibi Japon arabasıyla Japon serverine gireceğim ve baya baya drift atacağım. Bu içerik yeni aklıma geldi. Mesela atıyorum Alman arabası yapıp Alman serverına gireceğim. İşte Amerikan arabası yapıp Amerikan serverına gireceğim. Rus arabası yapıp Rus serverına gireceğim. Böyle böyle şeyler deneyeceğim. Serimizin ilk videosunda Japon serverına girmeyi düşünüyorum. Şimdi gördüğünüz gibi önümüzde Toyota Supra iki bin yirmi var. Bugün bunu efsane bir drift canavarı yapacağım ve Japon serverına girip bayağı güzel driftler atmaya çalışacağım. Videomuza başlamadan önce like atıp kanalıma unutmayın arkadaşlar. Böyle videonun devamını istiyorsanız bu videodan tam üç yüz elli like bekliyorum. Eğer üç yüz elli like gelirse bu videonun devamı gelecek. Şimdi gördüğünüz gibi hesabımızda kırk yedi nokta bir milyon oyun parası ve efsane güzel bir Supra var. Şimdi bu Supra'yı drift canavar yapacağım. Yani bayağı güzel drift atmasını sağlayacağım. Hemen ilk önce motordan başlamak istiyorum. Motoru iki yüz binlik takacağım. Ya aslında dört yüz binlik de takabilirim ama gördüğünüz gibi hesabımızda yok. Onun için takamayacağım. Turboyu iki yüz binlik tabii ki de. Tekerleği spor teker. Evet, gördüğünüz gibi arabamızın son hali bu. dokuz yüz yirmi beş beygirlik ve bin sekiz yüz dört Newton metre torklu efsane bir Supra oldu. Şimdi bunun dış görünüşünü ayarlayacağım. Yani bayağı güzel klas bir dış görünüş yapacağım. Evet, şimdi bu işlem bir tık zor olacak. Çünkü aklımdaki şeyi yapabilirsem mükemmel olacak. Aslında şu an aklımda Paul Walker'ın Supra'sı var ama o biraz zor. Hem de yapması biraz uğraştırıyor. Onun için onu yapmayacağım. Aslında şöyle siyah da çok yakışıyor yani Supra'lara. Bayağı güzel duruyor. Oy abi, turuncu çok güzel oldu lan. Harbi diyorum, belki turuncu yapabilirim ha. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi renk konusunda böyle bir şey yaptım. Arabayı siyah yaptım. Yan taraflarını da kırmızı yaptım. Detaylar kırmızı olacak. Bir tık böyle bir Porsche benzedi. Porsche Taycan'a falan benzedi. O biraz garip oldu ama yine de çok güzel oldu şu anlık. Yani renk bakımından bayağı iyi. Şimdi hemen jantları, spoilerları falan filan ayarlamak istiyorum.
Two thousand years later.
Tamam ya, şu an iyi gibi, hani çok da bir şey ellememe gerek yok. Şimdi abi sıra basmaya geldi. Full basık yapacağım yani. Basık çok güzel oluyor zaten Supra'lara. Şöyle kamberi de yapıştıralım. Kamber çok güzel duracak. Evet, kamberimizi falan filan da yaptık. Şöyle oldu. Tamam, şu andaki abi şimdi ben birkaç bir şey daha ekleyeceğim. Ondan sonra direkt gireceğiz. Bu arada ön niye yüksek diye sorarsanız şu yan tarafta teker çıkıyor. Beni çok uyuz ediyor. Onun için böyle yaptım.
Much, much, much later.
Evet abi, gördüğünüz gibi Türk bayrağı attım. Şimdi bazıları soracak niye yamuk yaptın diye. Vallahi rastgele yaptım. Şurası biraz boşluk kaldı ama olsun artık, o kadar da olacak. Gördüğünüz gibi arabamızın son hali böyle. Yani bence idare eden, yani çok abartı bir şekilde güzel olmadı ama çok kötü de olmadı. Yani çöp atacağımız türde de bir araba olmadı. Yani böyle orta seviye sürülebilir yani. Bana verseniz mesela bu arabayı sürerim. O kadar kötü değil. Şimdi abi şundan hemen biz Japon serverına girmek istiyorum. Şuradan abi Japon serverını seçeceğim. Ya burada gördüğünüz gibi bayağı bayağı server var. Vietnam var, Tayland var, ne bileyim işte ya bayağı bir şey var. Ben buradan abi Kore, aslında Kore de olur yani, Pek fark yok. Yani en azından benim için pek fark yok. Yani Kore ile Japonya arasında kültür farklılığı çok fazla var, onu biliyorum ama bence abi çok yakın ülkeler. Hani böyle çok da bir abartı farkı yok. Buradan abi rastgele bir odaya gireceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Kore serverına girdim şu anda. Yani Japon arabasıyla Kore serverına girdim, bir tık garip oldu. Yani büyük ihtimalle videonun başında Japon arabasıyla Japon serverına girdim olacak ama Kore serverına girdim, işte garip bir şey oldu. Neyse abi şu anda arabamız drift modunda. Şimdi abi mükemmel bir drift atacağım ve Japonları bile kıskandıracağım. Ya tabii şaka yapıyorum, o kadar iyi drift atamam ama en azından atmaya çalışacağım. Bu arada bu arabayı ilk kez böyle drift atmayı deniyorum. Onun için kötü yapabilirim bilmiyorum. Dedim abi direkt çarptım. Bir daha ben bugün birisiyle yarışmak istiyorum. Bir Koreli ile yarışmak istiyorum ya. Bakalım benim arabam mı alacak yoksa onun arabası mı? Büyük ihtimalle onların arabası alır çünkü şu an bu arabamız dokuz yüz yirmi beş beygir. bin altı yüz elli olsa büyük ihtimalle ben alırdım ama maalesef öyle bir şey değil. Abi bu arada bir şey diyeyim mi? Kore serverı bomboş abi. Kimse yok. Ay bu arabanın drifti hiç çekilmiyormuş ha. Okey tamam, güzel araba, kral araba falan filan ama drift'i bilmiyormuş, benlik değil yani. Belki de çok güçlü yaptığım için de olabilir ha. Yani dokuz yüz yirmi beş beygir bir drift arabası için çok yüksek. Yani şimdi şöyle bir şey var. Drift arabasının beygiri ne kadar yüksek olursa o kadar kötü drift atıyor. Onun için genelde böyle az beygirli arabalar daha güzel drift atar, böyle daha güzel döner. Çünkü çok güçlü olunca çok fazla teker dönüyor ve araba güzel drift atmıyor. Yol tutuş kötü oluyor. Şurada bir tane modifiyeli araba var, onu görmek istiyorum. Bir dakika bir dakika bir dakika. Aha. Abi adam anime çizmiş. Vallahi anime çizmiş abi arabanın üstüne. Abi işte benim bahsettiğim modifiye buydu ya. Bak adam ne güzel yapmış. Lan şimdi anladım, çok kötü bir şey çizmiş. Sapıklar ya abi. Allah'tan Türk kültüründe öyle bir şey yok lan. Gördüğünüz gibi şöyle bir araba elli milyon parası satılıyor. Ya tabi arada bedava arabalar da geliyor bu arada. Şu anda paralı ama. Abi şu araba da güzelmiş ha. Harbi diyorum güzel yapmış. Yani gördüğünüz gibi krom yapmış arkadaşımız, bayağı güzel olmuş. Şurada bir tane Çin polisi var gördüğünüz gibi. Ya abi ben şu şeyi çok karıştırıyorum ya. Çin, Kore, Japonya hepsini birbirine karıştırıyorum. Onun için bu videoyu yanlış bir şey söylersem kusura bakmayın. Yani yanlışlıkla Çin derim, Japon derim falan filan. Ya çünkü şöyle bir şey var. Mesela Japonya diyorum, birden aklıma Kore geliyor. Kore diyorum, birden Çin geliyor falan filan. Çok karıştırıyorum birbirlerine. Onun için tekrardan kusura bakmayın diyerek şöyle gidelim. Şöyle vitesimizi abi manuel almak istiyorum. Çünkü otomatikte çok fazla gaza basıyor, gitmiyor. Oha, daha demin fiyatını neye gördüm lan? Oy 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 abi çok iyi araba ya. Harbi diyorum yani. Gerçekten abi kralların bineceği araba bu ya. Şu an bir de bilgisayarda oynadığım için iyi drift atamıyorum. Çünkü telefon gibi şey olmuyor böyle. Tuşlara bastığım için bazen böyle tuşu algılamıyor, çok kötü oluyor. Yani telefonda olsam kesinlikle daha güzel drift atarım ama işte. Abi şu arabayı çok merak ettim ya. O ne abi? Abi Mercedes'miş lan, ben bunu fiyat neye sandım? Ama harbiden abi şu önden bakınca Fiat neye benzemiyor mu ya? Vallahi adam bildiğin Fiat ne yapmış ya. Arkası bile aynı abi, baksana abi, bildiğin Fiat ne ya. Oy abi ne güzel yapmış lan. Bu arabaları var ya, gelen body kitler çok güzel abi. Abi şimdi bir şey fark ettim, bakın size göstereceğim. İnanılmaz güzel bir şey. Şimdi şöyle bir şey var, Kore server gerçekten çok garip. Bizim normal serverlarımız gibi değil yani, çok garip adamlar var. Yani mesela ben hemen şuradan chat'e gireyim. Gördüğünüz gibi adam çok garip bir şey yapmış. Yazılar okumuyor yani, küçücük. Neden böyle yapıyorlar bilmiyorum. Şu karakterin ismini hatırlamıyorum. Super Mario'ydu galiba, emin değilim. Gördüğünüz gibi bir şeyler yazıyor ama hiçbir şey anlamıyorum. Siz anlıyorsanız yorumlara yazın. Yani mesela şu an ne yazıyor hiçbir şekilde anlamıyorum ben. Yazarsanız cidden mutlu olurum diyerekten şöyle bir daha drift atalım. Arada bir beleş araba geliyor. Onları aldıktan sonra heyecanlanıyorum. Onun dışında hiçbir şey yok burada.
Oy abi Ferrari gördünüz mü? Abi bebek gibi Ferrari geçti. Yemin ederim çok güzeldi. O arabayı göreceğim. Şimdi ben G-Class geçti. Aa burada burada burada. Dur dur dur. Super Mario var üstünde. Adamın ismine bak, adamın ismine bak. Oğlum nasıl yapmış lan onu? Bak abi bak bak adam ismine bak. Allah için adam ismine bak. Adam ismi oh abi adamın ismine bak. Oğlum oha nasıl yapmış lan bunu? Lan adamın ismi Super Mario. Abi mükemmel. Vay be abi helal olsun lan. Valla bu Japon serverlarına var ya bayılıyorum. Gördüğünüz gibi abi adamın ismi Super Mario. Nasıl yapıldığı hakkında hiçbir fikrim yok ama araştıracağım yani ben de bulacağım. Aga be oyundan çık ama yarış isteği. Gel abi. Gel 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 bakalım kim kazanacak dedim ve kesinlikle o kazanacak. Ya garanti abi. Abi garanti ya. bin altı yüz doksan beş ile dokuz yüz yirmi beş kapışır mı abi? Yuh yani. Ulan baş başa gidiyoruz lan. Nasıl oluyor bu? Hadi hadi lan. Lan aldım. Vallahi aldım. Adam var ya on beş milisaniye ile kaybetti lan. Vay be. Ulan alamam dedim, harbi diyorum aldım ha. Acaba cidden gaza bastım onu da bilmiyorum ama. Şimdi Kore serverında bir de şöyle bir şey var. Kimse arabanızı almıyor. Takas istiyor. Ha. Player sekiz yüz yirmi beş diyor ki işte şu arabayla bu arabayı takas et. Olur abi, okey, benim için sıkıntı yok. Abi hemen bakalım mı nasıl bir araba geldi diye. Şimdi abi ben hemen oyunun ana menüsüne gireceğim ve arkadaşımızın hediye ettiği Mercedes'e bakmak istiyorum. Çok merak ediyorum. Umarım güzel bir şey hediye eder de mutlu oluruz abi ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşımızın hediye ettiği Mercedes böyle bir şey, böyle mat siyah bir şey verdi. Yani hani iyi gibi de kötü gibi de, öyle abartılı da güzel bir şey değilmiş. Ben daha böyle havalı bir şey bekledim ama işte. Yani bizim daha deminki arabamız sanki daha pahalıydı, bilmiyorum, bu biraz ucuz gibi geldi bana ama neyse artık yapacak bir şey yok. Umarım beğenmiş, umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamını istiyorsanız bu videodan tam üç yüz elli like bekliyorum. Eğer üç yüz elli like gelirse bu videonun devamı gelecek ve on dört bin aboneye çok az kaldı. Destek çıkarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kibar bir kalın. Bay bay efendim.